TR 2022 20947 yarışan güvercinlerimizden bir dişi güvercinimiz. Yani bu sene 450'ye kadar uçurttuk. Ondan sonra zaten yarıştan çekildik. Yarışa devam etmedik. Bizim Ejder soyumuzdan gelen bir dişi güvercinimiz. Yani yarış vasıfları yüksek olan bir güvercinimiz. Yani yine soy olarak da kümesin en başarılı güvercinlerinden Ejder'e dayanıyor. Yani şu an tüyünü tamamlamak üzere. Son bir tüyünde. İlk kuşun vasıfları da yani bana göre 9.25, 9.5'luk bir güvercin. Gözler de benim sevdiğim sarı göz, güneşten falan etkilenmeyen gözlerden. Hayırlısı olsun.